Şakir Paşa ailesi yeni bölüm neden yok? Ne zaman yayınlanacak? Şakir Paşa ailesi Mucizeler ve Skandallar isimli dizi ile ilgili Şakir Paşa'nın oğlu ve Halikarnas Balıkçısı adıyla tanınan yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın torunlarından şikayeti üzerine karar verildi. Şakir Paşa ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisi mahkeme kararıyla durduruldu. Gazeteci Enver Aysever'in sosyal medya hesabından aktardığına göre aileden yapılan açıklamada büyük dedemiz Şakir Paşa ve dedemiz Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın ve ailemizin itibarı ve şerefi ağır bir saldırı niteliğinde olan senaryo adı altında gerçeğe aykırı ve haksız şekilde dedelerimize itibar suikastına dönüşen dizi ile ilgili olarak açtığımız davada Sayın İstanbul onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi dizinin mevcut bölümlerinin yayından durdurulmasına, yeni bölümlerin çekimlerinin ve yayınının durdurulmasına karar vermiştir denildi.